Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Hatice Aktaş ve Spiritüel Akademi'desiniz ve şu anda Eril Dişil Savaşı'nın 6. seansındayız. 6. videosundayız. Şimdi bütün dişil bedenlerin ve eril bedenlerin bu videoyu çok dikkatli dinlemesini rica ediyorum. Ve burada belki video topluma hitap ediyor ama şu an bu videoyu kim açıp dinlediyse direkt sana geliyor bu sözler ve bu bilgiler. Ve lütfen bilgiyi kendinde açmaya niyet eder misin? Bu bedensel varlığındaki DNA kodlarını dişil ve eril enerjiye açmaya niyet eder misin ki o şekilde dinle ki şifa gerçekleşsin. Efendim bugün ilahi dişil ve ilahi eril dengeli ve dengesiz halinden söz edeceğiz. İlk önce isterseniz ben dengesiz çalışmasından bahsedeyim. Arkasından da dengeli nasıl çalışıyor? Kendinizde lütfen böyle bir oturun dinlerken, hatta tekrar tekrar dinleyin ve öz eleştiri yapın. Bu öz eleştiriyi yaparken kendinizde alt benliklerinizi, ego benliklerinizi sıyırın. Ne kadınsın ne erkeksin, uryansın. Bir bebeğin saflığında yap öz eleştiriyi kendine. Ve bu öz eleştiriyi yaparken de önceki videomuzda da aynı şekilde ilahi eril ve ilahi dişil konusunda bu öz eleştiriyi yaparken de not al. Bende bu mevcut, bu bende yok, bu bende var. Benim bunu bunda iyileştirmem lazım, dönüştürmem lazım. Arkadaşlar biz görevli rehber varlıklar, inanın benim gibi eğer birkaç kişiyi rehber edindiyseniz gece gündüz sadece ve sadece topluma hizmet aşkıyla yaşıyoruz. Yaradan bizi o şekilde sürekli enerji akışımızı gerçekleştiriyor. Bugün günlerden 1 Ocak, yılbaşı sabahı çekiyorum ben bu videoyu. Bizlerin yaşamlarında bir eğlence, normal bir yaşam yok. Bizim yaşamlarımızda 7/24 sadece hizmet aşkı var. Ve lütfen bu hizmet aşkını size vermeye çalıştıklarımızı almaya çalışın ki biz de doğru şekilde doğru tekamül yolcularına gittiğini hissedelim. Bu hissiyat bizi enerjisel anlamda mutlu ediyor, bizi besliyor. Neden? Çünkü biz bu boyuta inenler, rehber varlıklar akitle iniyoruz. Ve bir sözleşmemiz var. Allah'a hizmet yolunda ve bu uyanış esnasında ruh taşlarımıza destek vermek için bütün bedensel varlığımız, her hücremiz hizmet için çalışıyor arkadaşlar. Bunu şu şekilde de adlandırabiliyoruz. Seva, seva hizmet demektir.
Evet, başlayalım. Dengeli dişil nasıl çalışır? Dişil enerji, dengeli, dengesiz yani pasif dişil enerji nasıl çalışır? Ve bu çalışan dengesiz çalışmaları nasıl iyileştirebiliriz? Önce bir bakalım. Dengesiz dişil nasıl çalışıyor bizde? Bu bakın şu an bu videoyu dinleyen dişil ve eril her ikiniz için de geçerli. Eril bedene de sahipsen, dişil de bedene sahipsen aynı şekilde. Bunu sadece kadınsal varlığınla veya erkeksel varlığınla dinleme. İçindeki hem eril enerjiyle dinle hem de dişil enerjiyle dinle. Okey. Başlayalım efendim. Pasif dişil enerji, yani ilahi eril enerjiye, dişil enerjiye yükselmemiz için önce bizde var olmayan eksikliklerimizi görmemiz gerekiyor. Yani bizde olumsuz şekilde işleyen enerjiyi fark etmemiz lazım. Bunun için de devam edelim. Şimdi hareketsizdir arkadaşlar. Eylem dediğimiz eylemsizdir. Yani hareket etmeyi çok fazla sevmez. Ne yapar? Oturmayı, sabit kalmayı sever. Burada da toprak elementi devreye girer. Toprak elementi sabittir ama üretkendir. Şimdi bu toprak elementini hareketsizleştiren bedenimizdeki o dişil, yani dişil enerjiyi hareketlendirmemiz gerekiyor. İşte hareketsizdir. Endişelidir. Hem gelecek için endişelenir hem de geçmişteki kayıt ve kodlamaları şu anki bedensel varlığına devam eder. Her şeye üşenir. Yapmak istemez, uyanmak istemez, yemek yapmak istemez, işe gitmek istemez ve bu bize tükenmişlik sendromu gibi de gelebilir. Depresif ve depresyon gibi de gelebilir. Çok yemeğe eğilimlidir. O kadar çok atıştırmaya ve yemek yemeye meyillidir ki, çünkü içsel dünyasındaki o ilahi dişilin sevgisini genişletemediği için bedensel varlığını besleyerek genişletebildiğini düşünür. Aslında yemenin ona çok da duygularını yer, sevgi açlıklarını yer, ilgisizliklerini yer. Çabuk pes eder. Bir işe kalkışır, başlar ama kısa sürede onun devamlılığını ve sebatkarlığını getiremez. Evet, mesela bu yoga yapmaya başlar. 3 kere yapar, 4.'ye bırakır. Ya da zamanım yok der. Başka şekilde tekamülünü engeller. Devam edelim. Burada bir not aldım arkadaşlar. Ve sorumluluktan kaçar.
Sorumluluktan kaçar arkadaşlar. Nasıl kaçar sorumluluktan? Yani hayatında bir şeyin sorumluluğu onun üzerine gelmeye başlarken bir iş konusunda, özel hayatında bu sorumluluğu üzerine almak istemez. Çünkü o sorumluluğun ağırlığını taşıyacak gücü yoktur. Yeni bir atılım, yeni bir işe atılım ya da yeni bir eğitime atılım yapmak istemez. Çünkü o yapacağı eylemin ona sorumluluk getireceğinin farkındadır. Hatta öyle bir sorumluluktan kalkar, kaçar ki eğer dişil bedendeyse ya da eril bedendeyse yeni bir iş atılımı, yeni bir ilişki ona sorumluluk getirecek diye kendini çekme meyline girer. Çok fedakar olduğunu savunur ve şikayetçi konumuna geçer. Ben hayatım boyunca, mesela şu cümle, hayatım boyunca herkese iyilik yaptım, onu yaptım, bunu yaptım ama yapayalnız kaldım. Çok fedakarlıklar yaptım ama alamadım. Bu cümleler böyle akar sürekli. Ve beklentilerinin karşılığını alamadığından söz eder sürekli. Ben çok verici oldum ama alamadım. Yani ben doğurdum, büyüttüm ama alamadım. Ben bu ilişkiye emek verdim ama hak ettiğimi alamadım. Gibi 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 bir sürü böyle beklentilerinin bu dünya boyutunda karşılanmadığından söz eder. Enerjisi çok çabuk düşer. Anda düşer enerjisi. Ufak bir kelimeyle, bir olayla onu kendini dönüştüremez. Yani diyelim ki yakını tarafından bir kelime söyledi ona, olumsuz bir eleştiri yaptı. Onun etkisinde 24 saat, belki 30 sene bile kalabiliyor. Ben gözlemlerim. Bana bunu dedi deyip o kelimenin içinden çıkamıyor. Peki sen o musun? Hayır, değilsin. O karşının kişinin sana yansıttığı, kendi gözüyle gördüğü o. Belki de, belki sende var olan o sana geldi. Yani sende gerçekten bu enerji var. Karşı taraf bunu sana bir şekilde aynalık yaptı. Enerjisi çabuk düştüğü için beslenmek için başka yerlere yol açar. Mesela ne yapar? Biriyle sohbet ederken onun enerjisini çekmeye çalışır. Ya da ne bileyim başka eylemlerde enerjisini yükseltmeye çalışır. Bu eylemler çok da olumlu olmaz. Şimdi buna da değineceğim. Mesela cinsel enerjiyi aktive eder, enerjisini yükseltmeye çalışır. Ama cinsel eylemleri de olumlu eylemler olmaz. Yani boş boşuna karma yaratır. O sevgi açlığı içinde olduğu için. Ve arkadaşlar devam edelim. Talepkardır. Sürekli etrafındaki insanlardan bir şeyleri talep eder. Hakkı olduğunu düşündüğü için. Çünkü bekleme enerjisinde ya, birileri yapsın bana, birileri getirsin. Yani birileri benim hayatımı kolaylaştırsın gibisine.
Yani neden her şeyi ben üstleniyorum düşüncesine girer. Çünkü kendi yaşamını henüz kendisi yönetemediği için o güvenilir alanında oturup onu her şey olduğu gibi ilerlesin, her şey olması gerektiği gibi düşüncesine girer. Bu da ne yapar? Bizi olduğumuz yerde saymamızı sağlar. Yani ilahi dişil enerjimizde dengesiz çalıştığı dönemleri bu şekilde yaşar kişi. Her şey için bahane üretir. Her şey için. Nasıl? Ben bunu yapacaktım ama olmadı, bu kişi engel oldu. Ben bunu yapacaktım ama birdenbire pandemi geldi ve kapatmak zorunda kaldım işimi. Çünkü o esnada dişil enerjisi çok aktif ve güzel çalışmadığı için üretim enerjisi yok. Üretmediğin zaman sabit enerji ne olur? O esnada bir şeyleri, devlet böyle yaptı, faiz yaptı, enflasyon yükseldi gibi gibi gibi. İşte etrafındaki işte babam onu yapmasaydı ben böyle olacaktı falan filan. Yani çok geniş açılım yapabiliriz. Her şey için bir bahane. Aslında ben yoga yapacaktım, zikirlerimi çekecektim ama zaman bulamadım. Çok işim yoğun mesela. Ya ben bunlarla karşılaşıyorum. Vallahi dinleyenler kızmasın hiç. Yani hiç hem bu yaşamda güllük gülistanlık istiyoruz, sırat-ı müstakim istiyoruz, hem de emek vermeden bize gelsin. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Dikey boyuta yükselmeden yatay boyutu güzelleştiremezsin. Bu bir gerçek. Bunu sadece ben değil, benim gibi bütün spiritüel liderler, yazarlar ve bu yoldan geçenlerin hepsi bunu söylüyor. Yani Hazreti Peygamberimiz Hazreti Muhammed Peygamberimiz namaz kılmayı, ibadet etmeyi ben en yüksek bilincim diye bırakmadı. Devam etti. Kuluna ve halkına örnek olmaya devam etti. Evet, devam edelim. Şimdi de biz ilahi dişil enerji nasıl olması gerekiyor? Nasıl biz dengede oluruz? Neşelidir. Aşkla doludur. Sadece bir erile veya dişile aşkla dolu değildir. Tıpkı benim şu videoyu size çekerken aşkla çektiğim gibi. O sesinden, o konuşmasından, o yediği dondurmayla bile aşk yaşar arkadaşlar. Bir bitkiyle bile aşk yaşar. İçtiği her yudumda suyla aşk yaşar. Neşelidir, pozitiftir, hareketlidir. Sabit oturmayı saatlerce, sabit bir yerlerde takılmayı, sabit aynı şeyi yapmayı seçmez. Hareketlidir hayatı, içinde hareket vardır. Çözüm odaklıdır. Bir sorun geldi önüne, ilk önce nasıl çözebilirime odaklanır.
İlahi dişil enerji dengede olduğu zaman. Olay geldi başına, bu olay neden geldi? Bu olayın çözümü nedir? Hangi farkındalık, hangi konuyla alakalı bu konuyu işleyip bunu çözüme erdirip özgürleştirebilirim kendimden ve yoluma nasıl devam edebilirim diye düşünür. Çözüm odaklıdır. Merhametlidir. Merhameti düşmanına dahi çalışır. Gerçekten ona olumsuz yönde eylemler yapmıştır kişi. Ama o kişinin o yaptığı eylemleri yaşarken görür karşısındaki kişi, Allah'tan şifa diler, sevgi diler ve şefkat diler. Merhametlidir. Merhameti bütün dünyadaki varlıkların, canlıların hepsine merhameti vardır. Yani bu negatif planda hizmet edenlere bile Allah doğru yolu göstersin. Yarat Allah'ım ona selamet ve şifa diliyorum der. Hiçbir nötrdür, hiçbir öfkesi, siniri yoktur. Herkese merhametlidir. Kendiyle barışıktır. Evet, önünde benim de var. Bir göbeği vardır, ayva göbeği. O göbeğiyle barışıktır arkadaşlar. O kırışıklıklarıyla barışıktır. O bedensel varlığının her yönüyle barışıktır. Olumlu ya da olumsuz huylarıyla ve olumsuz olan huylarını iyileştirme ve dönüştürme yönünde de kendine bir takım açılımlar yaratarak kendiyle barışıktır. Eviyle barışıktır. Var olan eşiyle barışıktır. Çocuğuyla barışıktır. Her şeyiyle, kendiyle barışıktır önce. Kendiyle barışık olduğu için bu barışıklık enerjisi herkese yansır. İşine, hayatına sorumluluk alır. Elini taşın altına koyar. İlahi dişil enerjisi dengede olan eril veya dişil. Bir ilişkinin sorumluluğunu alır. Tutarsızlığı yoktur. Evet, hayır. Ben seni seviyorum. Aşığım ve senin hayatında seni yaşamayı seçiyorum der. Sana öyleydi, böyleydi, yok. Tutarsızlık, güvensizlik enerjisi aşılamaz. Ancak ve ancak sana teslimiyet enerjisini verir. Der ki mesela, evet biz bu işi yapmaya niyet ettik. Hayırlara vesile olsun der ve teslimiyet enerjisi, sorumluluğunu alır ve teslimiyete geçer. Yani ilahi sistemin o teslimiyet enerjisinde yaşar. İçe dönüktür. Mutlu olmak için, yaşamsal faaliyetlerini gerçekleştirmek için birilerine hiç ihtiyaç duymaz. Ben onunla denize gideyim, ben onunla yemeğe gideyim, tek başıma gezemem gibi bir döngüsü yoktur. İçe dönüktür. Kendi kendine Zaman geçirir, kendi kendiyle içe dönükken de kendinden şikayet etmez. Ya ben bütün gün yalnız başıma oturdum da öyle yaptım, böyle yaptım enerjisine girmez. İçe döndüğü zaman yaratıcılık ve kendini beslediğinin o kadar farkındadır ki ve kendini çok iyi eleştirir içe dönük olduğu için. İyi eleştirir. Yani yaptığı hayat eylemleriyle alakalı ben evet burada bir eksikliğim var, bunu iyileştirmek için neler mümkün der. Çünkü içe dönük insan kendiyle yüzleşmeye hazırdır. İyi veya kötü ne olursa olsun. Biraz gizemlidir. Neden? Çünkü içe dönüklüğü var. İçe dönüklüğü olduğu için ruhsal alem ona açılır artık. O yüzden de biraz gizemli bir yönü ortaya çıkar. Mesela benim için söylerler, hocam bazı insanlar sizi anlamıyor derler. Çünkü ütopik bir karakterim, yani ütopik bir gizemli ve spiritüel bir varlık olduğum için insan gizemli insandan çekinir. Anlayamaz doğal olarak. Ama içimdeki sevgi ve şefkat dünyayı sarıyor. Buradan yaklaşır bana. O bir türlü korkabilir bu gizemimizden bizim. Yani çekinebilir. Bilmediği bir alan çünkü. O yüzden hani ilahi dişil enerjiniz dengeye gelmeye başladığında bu gizemden dolayı hani birileri sizden çekinip kaçıyorsa hiç telaşa girmeyin. Bu oluyor yani o kişinin de sizin potansiyelinize yükselmesi lazım ki bu durum gerçekleşmesin. Dayanıklıdır. Asla pes etmez. Mesela bir hastalık gelir bir duygu nedeniyle bu hastalığın içine girip neden geldiğini bulmayı seçer. 2 gün, 3 gün dinlenir, tekrar ayaklanır. Tekrardan o güç, o potansiyel yükselir ve asla pes etmez tekamül yolculuğunda. Çünkü ilahi dişil dengede olduğu için üretkenliği var. Yani ama şifa sisteminde ama farklı bir sistemde. Yani şöyle düşün, bir lisede öğretmen diyelim ki. O lisedeki bütün genç çocuklara 10, 16-17 yaş döngüsündeki okuldaki çocuklara o uyanan eril veya dişili barışmış kişi herkese bu enerjiyi yayar. Ve pes et, onun içsel gelir enerji o içinden. Benim öğretmenliğim aslında hizmetim der. Gençlere hizmetim enerjisel anlamda, ruhsal anlamda bu desteği verdiğini bilir. Sisteme güvenir, ilahi sisteme güvenir. Asla niye oldu, neden olmadı, bu böyle mi, şöyle mi? Der ki bir yaratıcı var, bir ilahi sistem var. Ve ben bu sisteme kendimi bırakıyorum. İlahi sistem beni eline alır ve en güzel şekilde olmam gereken kişiye dönüştürür. Teslimiyettedir yani.
Akışa bırakır arkadaşlar. İlahi dişil enerjisi dengede olan kişi hiçbir konuda telaş etmez. Aha bu adam da geldi de bu kadın da geldi de bana acaba zarar mı verecek, bir şey mi yapacak demez. Gözlemci kalır, seyreder. Tanımaya çalışır ve seyreder. Akışta ve andadır. Bilir ki hayatına gelen her eylem ona bir şey öğretecek. Ve o öğrendikleri ama negatif plandan öğrenecek ama pozitif plandan. Ama öğretecek. Durması gereken duracak ve gitmesi gereken gidecek. Çünkü akıştadır. Yani bir nehirin aktığını düşünün. Sürekli suyu kesilmiyor. Akıyor. İşte o da hayatın ve deneyimlerin akışta olduğunu, bu da geçer enerjisinde olduğunu bilir. Şimdi biz burada yapmamız gereken nedir? Dengeli ilahi dişil mevcut mu? Dengeli ilahi o dengesiz mi çalışıyor bizim dişil enerjimiz? Şimdi benim bu saydığım şıklarda bir bakın kendinize. Ve deyin ki benim bunda eksiğim var. Bunda doğru. Bu şimdi %50 %50 tutabilir. Bu durum işte %100 tutabilir. Ya hatta ve hatta %10 da tutabilir. Yani benim anlattığım. Bunları bir kendinizde tespit edin. Bakın biz önce kendimizi tanımamız gerekiyor. Kendi enerjisel alanımızı ölçmemiz ve enerji alanımızda neler bizden titreşiyor onları bulmamız lazım. İlahi eril ve dişil enerjisi dengelenen kişinin hiçbir bedensel hastalığı kalmaz. Hiçbir ruhsal hastalığı kalmaz. Depresyonu geçer, panik atağı geçer, omurgasında ağrılar varsa geçer ve uyanışı basamaklarını tıkır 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 böyle yükselir. Ve o sonsuz huşu dediğimiz o çıktığın basamaktan izleyici ve gözlemci olarak dünyayı seyreder. Ve bu dünyayı seyrederken ego benliklerini, alt benliklerinin hepsini güzelleştirir ve dönüştürür. Kendiliğinden maddi, manevi her şeyi dengeye oturur bu boyutta arkadaşlar. Neden bu kadar hizmet aşkıyla dolu olduğumu anlıyor musunuz? Çünkü bir kısmınız yaralı. Hem bu boyutta hem yukarılarda. Bu yaraları iyileştirmemiz lazım. Artık yatay boyuttaki sıkıntılardan ziyade artık dikey boyuta doğru yükseliş gerçekleşmesi gerekiyor. Tekamülümüzü ilerletmemiz gerekiyor yani. Efendim şifa olsun. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın ve sevgiler diliyorum.